Hadi bakalım. Spor yapıyoruz bugün parkta. Ops. Oo. <laughs> Arkadaşlar şu an Hızır kaza geçirdi. <laughs> İkra biraz daha yavaş olmalıyız, tamam mı? Şimdi sıra Hızır'da tekrar. Hızır sen kaza geçirdin, sıranı verdin. <laughs> Hadi bakalım. Tuana, Tuana abi yakala. İkra sıra Tuana'ya geçmedi mi? <laughs> İkra sıra Tuana'ya geçmedi mi? Sıra Tuana'ya geçti. Hızır anneciğim sıra Tuana'ya geçti. Oh. <laughs> Ya bu çocuklara yetişemiyorum ben ya. İkra, Tuana'da sıra. Hadi sıra Tuana'da. Tuana yakala yakala Tuana. Leyla sen ne yapıyorsun anneciğim? Leyla da skutura biniyor. Ha, Betül de burada. Tuana, hadi Tuana'da sıra. Arkadaşlar sıra Tuana'da. Hadi Tuana bin. Hadi Tuana biniyor kamyona. Tamam olur. Hadi Tuana. Hadi sür Tuana'yı. Tuana'yı yakalıyoruz. <laughs> Tuana. İkra yavaş sür, tamam mı? <laughs> Ya bugün parkta bütün çocuklar toplandık, oyun oynuyoruz. Evet harikasın anneciğim. İkra yavaş yavaş. Bir yandan da korkuyorum çocuk düşecek diye. Ya tamam mı Tuana? Kırmızı ışıktan geçiyor şimdi Tuana. Bakın burada ışıklar var. İkra yetişemedim sana. Sana yetişemiyorum. Sizi yakalayamadım. <laughs> Biraz hızlı koşmam gerekiyor galiba. Evet, çok hızlı koştum, sizi yakaladım. <laughs> Tuana seni yakaladım. <laughs>